Gördüğünüz gibi binalar hasarlı, yaşlılar dışarıda, enkaz altında kalan binlerce insan var. Ama hiçbir şekilde, hiçbir şekilde yardım yok. Çadır evleri yok, çadır yerleri yok. Şu anda kafeteryalarda, restoranlarda elektrikler, gazlar kesik. Ekmek yok kardeşlerim. Şu an ben de inşallah misafir olarak bulunduğum aileyle beraber arabadayız. Şu anda yaşlı iki tane amcamız ve teyzemiz var. Sabahtan beri açlar. Sabahın inşallah altısında geldiler dergahımıza. Kendilerini misafir ettik. Saat dört gibi ikinci deprem olduğunda artık çıkmak zorunda kaldık. Ve kardeşlerim hiçbir şekilde ekmek yok. Yani koskoca Türkiye, koskoca Türkiye Malatya gibi bir milyonluk bir nüfusta şu anda hiçbir şekilde bir yardım gönderemiyor. Hiçbir şekilde bir çalışma yok. Kardeşlerim yardım eden insanlar yok. Ekmek gönderen insanlar yok. Belki başka şehirlerde biz de kendi imkanlarımızla inşallah internet üzerinden ondan sonra başka yerlerle inşallah ulaşmaya çalışıyoruz insanlara. Yola çıkanlar var. Tabii ki buraya ulaşması da zaman alacaktır. Ama şu anda Malatya'nın çevresine yakın yerler kardeşlerim. Malatya'nın kendi içerisinde de şu anda belediyenin hiçbir şekilde bir emeği yok. İnsanlar aç, insanlar donuyor, insanlar susuyor, insanlar ekmek yemiyor, sığınacak bir yer yok. Kar her taraf çok soğuk. Görebilirsiniz her taraf kar. Durmadan kar yağıyor ve şu an gece kardeşlerim artık saat yirmi elli dokuz, yirmi bir bu insanlar ne yapacaklar? Arabası olanlar arabada, arabası olmayanlar dışarıda sokakta ateş yakıyorlar bir şekilde. Camiler kapalı. İnşallah bütün millete sesleniyorum, bütün Türkiye'ye sesleniyorum kardeşlerim. Müslümanlık bu değildir bakın, ümmetçilik bu değildir, insanlık bu değildir. İnsanlara koşun, insanlara yetişin. Her kim ne yapabiliyorsa, özellikle yönetimdekiler lütfen, yönetimdekiler. Yani kulaklarınız sağır, gözleriniz kör davranmayın. Bu insanlara koşun. Şu anda Malatya'nın, Diyarbakır'ın, Urfa'nın, Elazığ'ın ve birçok yerin şu anda bu şekilde olması, bakın bu ikiye, üçe, dörde, beşe de katlanacaktır. Şu an on tane şehrimiz bu şekilde. Yani bu seksen şehir olsa ne yapacağız biz acaba? Biz gücümüz, kuvvetimiz bu kadar mı? Böyle bir millet miyiz biz? Böyle bir aile miyiz biz? Böyle bir ümmeti Muhammed miyiz? Böyle insanlar mıyız biz? İnsanlar aç. Ekmeğimiz mi yok bizim? İnsanlar aç, yerimiz mi yok? Hani Kızılay nerede? Hani çadırlar, bakın insanlar ateş yakıyorlar. Bakın kendilerinden, evlerinden veya bir yerlerden buldukları bir şeylere bakın, bir çadır, orada kaç tane aile. Bakın her taraf araba kardeşlerim, yok.
Hastane şu anda açık. Kantine gittim. İnanın ki ekmek almaya, tost almaya hiçbir şey kalmamış. Sanki büyük bir kıtlık. Şu anda hiçbir şey yok kardeşlerim. Ne bir restoranda ne de herhangi bir yerde. Şarjım da şu an on sekiz, Allah'ın izniyle şarjımı inşallah halletmeye çalışacağım. Şu an burada bulunduğumuz bölge çok fazla zarar görmedi. Ama bunun dışındaki birçok bölge, özellikle merkez, bizim bulunduğumuz yerde Tecde'deydi. Yani hemen hemen kardeşlerim hiçbir yer kalmadı. Hepinize sesleniyorum. Allah rızası için inşallah insanlara yardım edin kardeşim. İnsanlara yardım edin. Kim ne yapabilirse, arabası olan, konvoyu olan, kamyonu olan, tırı olan evinden lütfen toplasın getirsin. İlk önce yiyecek, giyecek, çok soğuk. Giysileri bile yok insanların. Sabah herkes çıplak ayakla çıktı kardeşlerim. Benim evim de sallanıyor, dergahım da sallanıyordu. Ben dergahıma girdim. Bir sürü ne varsa battaniye, üst, mont, her ne varsa kardeşlerim. Hepsini getirdim, çıkardım, insanlara verdim, giydirdim. Ayaklarına çorap giydirdim. Kardeşlerim giysi, yiyecek, çadır. İlk önce bunları inşallah ayarlayalım. Bizler kardeşiz inşallah. Allah-u Teala'nın gazabı üzerimizde şu anda. Biz birbirimizi sevmedikçe, birbirimize sahip çıkmadıkça bu daha kötü depremler gelecektir. Daha kötü hastalıklar gelecektir. Başımıza taş yağmadığına şükredelim her zaman diyoruz. Bütün sohbetlerimizde nerede ümmetçilik, nerede kardeşlik? İnsanların halini görün yani. Ölüler çok fazla. Allah'ın gazabıdır bu. Biz birbirimize böyle davrandığımız için, Allah'a terk ettiğimiz için, nefsimize uyduğumuz için. Burası Malatya kardeşim, Malatya. Malatya şu an çok kötü, en kötü durumda olan yer. Ondan sonra Diyarbakır geliyor kardeşim. Urfa çok fazla değil. Şu an aldığım bilgiler kadarıyla on tane şehrimiz var bu şekilde. İnternete girin. Yayın yapılıyor zaten. Bizim fazla imkanımız yok. İnternete de giremiyoruz. Yayın da yapamıyoruz. Şarjım şu an çok az. Şu an kırmızıya düştü. Acil durumlar için, birbirimizi kaybetmemek için, aramak için yaşlılar var yanımızda. Kardeşlerim inşallah. Elinizden ne geliyorsa, özel aracınız bile varsa. Bakın hepimiz bugün, şu an, bu dakika, bu saat, yarın ölebiliriz. Yani bütün Türkiye'yi, bütün dünyayı zaten büyük afetler bekliyor. Azgınlığımızdan dolayı, insanlığımızı bıraktığımızdan dolayı. Bizler Allah'ı bıraktık. Bizler insan olmayı bıraktık. Bizler insanlıktan çıktık kardeşlerim. Herkes lütfen inşallah bütün insanoğluna, ümmeti Muhammed'e inşallah dua etsin. Elinden ne geliyorsa yapsın. Eğer ki benim imkanım olsaydı, aracım olsaydı ben bir dakika bile durmazdım. Olsun kardeşlerim. Ekmek, ne elinizden ne geliyorsa giysi, battaniye, çadır. Bir şekilde insanların dışarıda kendilerini idame ettirebilmeleri için. Bakın yaşlı adam yürüyemiyor, bakın. Yürüyemiyor yani.
Ne yapacağız? Ne yapacak bu insanlar? Ben inşallah otogara gideceğim şimdi. Araç yok. Ayarlamaya çalışacağım. Orada kalacağım. Ha dışarıda, ha içeride. Yarın sabah inşallah gideceğim. Elimden gelen bütün imkanları seferber edeceğim. Üzerimdeki bütün maddiyatı inşallah şu anda burada inşallah kullandım. Ulaşın kardeşlerim. Hepimiz birbirimize ulaşalım. Kimin ne özel aracı da varsa. Bir sürü nakliye firmaları var kardeşlerim. Tırlar var. Firmalar var. Firmaların özel araçları var. Yani biz bugün birbirimize yardım etmeyeceksek ne zaman yardım edeceğiz kardeşlerim? Allah Teala bizlere hidayet ihsan eylesin.
Amin.
Bizler, bizler kesinlikle insan olmayı becermezsek kardeşlerim, yani başımıza daha da çok kötü şeyler gelecek. Bakın ölüm her an kulağımızın arkasında ama bugünlerde de yaptıklarımızda biz inşallah bizler ahirette Allah-u Teala bizleri değerlendirecektir.
Anne neredesin?
Bizler ne ekiyorsak onu biçeceğiz kardeşlerim.
Gel. Çorabın ayakkabını çıkar.
Bakın yaşlı yaşlı insanlar bakın çorapsız dolaşıyorlar.
Çorabın ayakkabını çıkar, şunu üzerine koy. Hadi. Sen dondun dondun. Otur.
Elinizden ne gelirse kardeşlerim, elinizden ne gelirse inşallah yapın kardeşim.
Kevser nerede? Ablamla.
İnanın ki ahiret var.
Çıkardın mı? Çorabını da çıkar anne.
Ahiret var kardeşim. Öleceğiz ve ahirette dirileceğiz.
Çorabını da çıkar.
Yaptığımız bütün her şeyle dirileceğiz.
Çorabını da çıkar. Ne?
Allah-u Teala inşallah hepimizin yardımcısı olsun.
Ne?
Rabbim inşallah toptan tövbe etmek nasip eylesin.
Burada burada ben buraya bıraktım.
Gene elektrik kesildi kardeşlerim.
Çorabını çıkar, patini giy.
Karanlığa boğulduk. Allah-u Teala inşallah uyanmak nasip eylesin.
Vallahi bak
Allah-u Teala inşallah insan olmak nasip eylesin. Kalbimize merhamet soksun inşallah. Allah-u Teala inşallah hepinizden razı olsun. Dualarınızı bekleriz inşallah. Bildiğiniz bütün duaları, Kur'an-ı Kerimleri inşallah her şeyi okuyun kardeşlerim. İnşallah hediye edin. Ümmeti Muhammed'in hidayeti için, Türkiye'mizin inşallah kurtuluşu için, kazadan, beladan, felaketlerden kurtulması için.
Hemen giy onu.
Allah hepinizden razı olsun inşallah. Şarjım çok az, kapatmak zorundayım. İnşallah müsait bir zamanda gene de inşallah bütün hepinize sesleneceğim. Lütfen sizler de yayınımızı lütfen paylaşın, insanlara paylaşın.
Bunu bacaklarını ört.
Yardım çağrısında lütfen internet üzerinden, medyadan insanlara uğraşın.
Heh. Hadi.
Şu anda hiçbir şekilde yardım yok. Bunu bilin, bir milyonluk bir nüfusta hiçbir yardım yok. Günahtır yani. İnsanlar şu an çok kötü durumda. Şu anda biz de buradaysak demek ki bir sebebi vardı ki Rabbim bizleri buraya gönderdi. Allah hepinizden razı olsun inşallah. Dualarınızı eksik eylemeyin. Yardımlarınızı eksik eylemeyin. En güzel yardımımız da internet üzerinden inşallah. Medyalara ulaşın inşallah. Elimizde şu an bizim imkanımız yok. Televizyon kanallarına ulaşın inşallah. İnsanlara yardım edin. İnsanlık yapın inşallah. Allah hepinizden razı olsun. Malatya kardeşim, şu an Malatya çok zor durumda. Aşırı derecede, yani belediye nerede?
Devlet nerede? Şu an hiç bilemiyoruz. Yani sabahın dördünden beridir bu deprem olayı var kardeşlerim. Şu an saat gece dokuz. Yani biz dolaştık, hiçbir yer bulamadık. Ekmek de bulamadık, sığınacak bir yer de bulamadık. Dörtten beridir kardeşlerim dışarıdayız. Allah-u Teala son nefesimizi ne zaman al- almak istese, zamanımızı inşallah doldurursa canımızı da o zaman alır. Allah inşallah hepimize yardım eylesin. Allah buradaki kardeşlerimize yardım eylesin. Malatya'ya inşallah yardım kardeşlerim. Malatya, Diyarbakır çok zor durumda. Urfa biraz daha iyi. Diğer şehirler inşallah biraz daha iyi ama burada hiçbir şekilde bir çalışma yok. Allah yardımcımız olsun. Dualarınızı eksik eylemeyin. Allah'a emanet olun inşallah.